Amin.
Hocam benim sormak istediğim soru şu. Hani siz dediniz ya Allah'a ve Resulüne itaat eden yöneticilere itaat edin dediniz ya.
Evet. Evet. Evet, evet.
Heh. Şu anda yani bu mevcut sistemde oy kullanmak caiz mi? Ben bunu merak ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabii bu sürekli sorulan bir şey. Tabii sorulan yine tekrardan sorun yok. Çünkü sürekli burası değişik kişilerle meşguliyet gösterdiği için her gün aynı soruya cevap versek hem sıkıcı olmaz hem yerinde olur. Doğru söylüyorsun. Güzel de bir soru soruyorsun. Teşekkür ederim. Şimdi oy vermek öncelikle nedir? Yani bu ne anlama geliyor bu? Bunun doğru anlaşılması lazım değil mi?
Evet.
Yani oy vermekle bir kimse kendi adına birisini, birden fazla kişi ama burada bir kişi oy kullanırken bunu yapmış oluyor. Kendi adına vekil tayin ediyor. Ben sana vekalet veriyorum diyor. Git orada beni temsil et. Benim adıma söz al, benim adıma kanun koy, benim adıma sınır belirle, benim adıma yasaklar, serbestler onayla, değil mi? Bu anlamda vekil, vekalet vermiş oluyorsun yani. Bir kişi vekalet vermiş oluyor. Yani orada çıkarılacak olan her kanunda, her yasada o oy vermiş olan kimsenin iradesinin tecellisiyle gerçekleşmiş oluyor. O oy veren kişilerin. Şimdi mevcut olan sistemin meclisine baktığımızda yasama gerçekleştirmenin biz kriter ve kaidelerine bakmak zorundayız. Yani ben bir Müslüman olarak, ben bir iman eden olarak, ben bir tevhid ehli olarak acaba böyle bir meclise beni temsil etmesi için bir kimseye vekalet vermem, göndermem caiz midir, değil midir sorusunun cevabını o meclisin işlerini nasıl gördüğüne bakarak karar vermek lazım. Mevcut olan meclisin iş görmekteki ana kaidesi laikliktir. Laikliğe de baktığımız zaman, işte mevcut olan anayasadaki kanunlara da baktığımız zaman işini yasama işini üstlenenlerin yasa koyarken önem vermesi gerektikleri veya yasak kendilerine yasaklanan bir sınır var. Nedir o? Kısmen dahi bir karar alırken, bir kanun koyarken, bir sınır belirlerken, bir şeyin yasaklığına veya serbestliğine karar verirken o meseleyi kısmen dahi olsa Allah'ın kitabına götüremezler. Alemlere rahmet gönderilen Muhammed Mustafa'nın sözlerinden esinlenemezler. Yani dine dayandıramazlar. Dine burada dayandıramamak ne demek? Kısmen dahi burada Allah'ın ayetleri ve Allah'ın hükümleri geçmez demek.
Şimdi böyle bir yerde de baktığımız zaman çıkarılan kanunlara, yapılan yasalara, yapılan serbestliklere, alınan kararlara hepsi demeyelim de çoğunluğu diyelim en azından hep Allah'ın yasaklarına serbestlik sağlamak. Mesela işte zinanın serbestliği, alkolün serbestliği, faizin serbestliği ve bunların işletmeciliği ve denetimi ve bunlar üzerinden verginin ne kadar alınıp alınmayacağı baktığımız zaman Allah'ın yasak kıldığı eylemlerin yürütmeciliğini, idareciliğini, sınırlarını, belirleyiciliğini insan oy vermekle o kişiye tanımış oluyor. Bir Müslüman nasıl olur da böyle Allah'ın yasaklarının serbest kılındığı bir meclise serbest kılınsın diye, kanun olarak konsun diye vekil tayin edip de oy vermek suretiyle birini gönderebilir? Gönderemez. O yüzden küfürdür ve şirktir. Doğru anlatabildiysem. Çok açıktır, çok barizdir zaten bu. Bunun aksini kimse iddia edemez. Kısmen dahi eğer kanun koyucu, yasa koyucu, teşrici kısmen dahi ilahi kitap olan Allah'ın kitabına müracaat etmesi yasaklanmışsa bu çok bariz. Sen